Kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Bunu koyacağım.
Freelander Türkiye Kulübü tüm üyelerime öncelikle kucak dolusu sevgiler. Daha doğrusu aileme sevgiler. Freelander'la ilgili bir sürü yazdım, çizdim ama gel gelelim ki okuma kısmında birazcık beni üzüyorsunuz. Çünkü hiçbir yazılanlar okunmuyor maalesef. Şimdi ben ufakça anlatayım. Freelander 1 makyajsız kasa. Neler var makyajsız kasada? Önce motorları anlatayım. 1.8 benzinli, 2.5 V6, 2.0 td4 ve 2.0 di. TD4'ler BMW motorlu, di ve benzinliler Rover motorlu. Şöyle ki herkes güç istiyor araçta. O yüzden TD4'e yöneliyor. Ama V6 candır diyorum. 1.8 ve V6'yı LPG'siz kullanın. Aracın zevkine varın diyorum. LPG'li kullanıp arabanın motorunu boşu boşuna kurutmayın. Şimdi aracımız 2002 model. Benimki aslında kendi aracımdan bahsedersem birazcık böyle ara kasa gibi. Parça sorarken genellikle şaseden sormak gerekiyor. Siz de bir parçayı sorarken lütfen benim arabam şu model, şu kasa demeyin. En doğru alışveriş şaseyle yapılır. Çünkü hep ara kasalar vardır, özel üretimler vardır. Dolayısıyla aracınıza hem yanlış parça takılmaz hem de doğru parçaya daha çabuk ulaşırsınız. Genellikle bana paket soruluyor. İşte benim arabam ne paket? HSE mi, SE mi, XS mi? Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında full paket olanlar Türkiye'de çok az. Yani tam dolu bir HSE'yi bulmak zaten hem böyle az hem de olan da satmak istemiyor. Cruise kontrol olması lazım, koltuk ısıtma olması lazım, sunroof'un olması lazım, geri görüşünün olması, yani park sensörünün olması lazım. Liste uzayıp gidiyor. Dolayısıyla genelde araçlarımız boş paket. Yani en dolusu bile boş. Bu hdc ekstra, yani satarken birine bahsedeceğiniz bir tuş ya da bir aksam değil. Yani bütün Freelander'larda var. hdc eğim iniş kontrolü. Yani ben bunu asfaltta kullanmayı asla önermiyorum. Neden? Çünkü ani frenleme yapıyor. Evet, yaparken fren lambalarınız yanıyor. Bu güzel bir şey. Ama asfalt kullanımına uygun değil. Araç ani frenlerken arkanızdaki bunu fark etmeyebilir ve bir kazaya sebebiyet verebilirsiniz. Arazide kullanmak çok keyifli.
Birincisi hiç kendinizi yormuyorsunuz. Acaba gaza mı basmam lazım, acaba burada frenimi köklemem lazım derken o anda işler karışıyor. Ama HDC tamamen hayat kurtarıyor. Birinci ve geri viteste çalışır. Yani drive'da giderken, otomatiklerden bahsediyorum. Drive'da giderken HDC'ye basmanız bir anlam teşkil etmez. Birinci vites almanız gerekiyor aracı. Manuellerde mandalla, otomatiklerde vitesin oradaki meşhur sarı tuş. Bastığınızda dik bir yokuştan aracınız kendisi böyle güzel güzel yağ gibi akıp gidecek. Kendi frenleyecek, kendi arabayı salacak, kendi duracak. Hiçbir şekilde gaza ya da frene dokunmanız gerekmiyor. Dokunduğunuz anda devre dışı kalır. Geri viteste ben hiç kullanmaya ihtiyaç duymadım. Sadece bir kere kullandım geri viteste HDC'yi. O da acaba bakayım burada bir şey yapabilecek mi dedim. Hakikaten hayat <laughs> kurtarıyormuş. Tavsiye ederim. Yine söylüyorum, asfaltta kullanmayın. Manası yok. Traction Control diye bir elimizde nimet var. Bu ne demek? Şu. Ben burada biraz zorlanıyorum diyor tekerlek. Ben bunu tuttum. Sen diğer kalan 3 tekerlekle gazı kesmeden devam et. Bu lastiği ben tutuyorum. Sen yoluna devam edebilirsin demek. Eğer ki aracınız traction kontrol ışığını yakmıyorsa ve traction devreye girmiyorsa lütfen ABS sensörlerine baktırın. Araçta herhangi bir sensör okuyucusunda problem olabilir. Usta değilim, yanlış bir şey de söylemek istemem. Ama lütfen aracınızı kullanmayı, en azından bazı uyarı ışıklarını bilmek gerekir. Traction kontrol ışığı yandığında herkes böyle bir panik yapar ve o anda gazı keser, araba olduğu yerde batar. Halbuki traction kontrolü gördüğünüz zaman tamam ben artık buradayım, sen devam et demektir. Bu çok önemli bir detay. Lütfen atlamayalım. Freelander 1 makyajsız kasa, arkamdaki SSK. 2004'ten sonra makyajlı kasalar geldi. 2007'ye kadar. 2007'de de birkaç tane üretim oldu makyajlı kasalardan. 2007'de Freelander 2 çıktı. Freelander 2'lerde birden farklı olarak şöyle, bence hayat kurtaran bir şey. Terrain Sponge var.
Terrain sponsuz bir Freelander 2 alınmaya değer mi? Bence değmez. Freelander 1'de viskoz kaplin varken Freelander 2'lerde artık tamamen elektroniğe dönüş başladı. Haldex var. Viskoz kaplinin yaptığı işlemi Haldex yapıyor. Terrain Spons da tamamen gerçekten arazi şartlarında hayat kurtarıyor. Çünkü bütün her şeyi sistematik olarak o ayarlıyor. Kar modu, çakıl modu, kum modu. Yani Freelander 2'ler için gerçekten bir nimet. Kullanmasını bilmek çok önemli. Freelander 1'de şöyle bir problem var. Freelander makyajlı kasalar 2 diye satılıyor. Yani makyajlı kasalarla Freelander 2'yi lütfen karıştırmayın. <laughs> Aralarında ciddi bir fark var. Hem fiyat olarak hem de görsel olarak. Freelander'lar 1, 2 hiç fark etmez. Sürekli 4 çekerdir. 60 km hızdan sonra ya da 80'den sonra ya da 40'tan sonra asla 2 çekere düşmez. Çünkü bizim araçlarımızda X-Drive sistemi yoktur. Bu şekilde araçları satıyorlar. <laughs> Yani böyle bir şey mümkün değil. Öncelikle sürekli 4 çeker olduğunu hiç unutmayalım. Lütfen şaftı sökmeyelim. Aracı güvenliksiz sürüşe gitmeyelim. Şaftımızın bakımını, diferansiyelimizin bakımını yapmayı unutmayalım. Arkada diferansiyel, önde arazi şanzımanı IRD var. Ortada viskoz kaplin var. Aktarımı sağlar ve araç sağ ve sola dönüşlerde artık kasma yapıyorsa bu demektir ki ben artık bittim. Benim bakım zamanım geldi. Lütfen bana bir bakım yap. Araç sahibini uyarır. Artık sağ ve sola dönüşlerde frenleme yapar. Yani durdururcasına kilitler arabayı. Şafsız dolaşmak kadar araca zarar verir. Viskoz kaplinin bakımı gerçekten çok önemli. İçinde bir silikon var, bir sıvı var. Onun değişmesi gerekiyor. Bunu yapan ustalarımız var. Onlarla iletişime geçmeniz gerçekten çok önemli. Gidip kel alaka bir yerde yaptırmak hem cebinize hem de aracınıza zarar. Bu yüzden buna çok dikkat edin. Hiçbir Freelander X-Drive sistemine sahip değildir. Hiçbir Freelander iki çekere düşmez.